Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, yepyeni demeyeyim de yani ilk videosuyla e, ben yaklaşık yarım saattir video atmaya çalışıyorum. Video gelmiyor. Atıyorum ama video inmiyor. Sorun o. Yani o yüzden biraz sıkıntı oldu. Bu benim ilk videom değil normal. Yani benim başka bir kanalım var. O kanala atıyorum ben normalde. Yeni bir kanal açtım. Artık bu kanaldan kullanacağım. Adı Minecraft Avcısı zaten. Ee, İrem diye bir arkadaşımız var. Arkadaşım var. Şimdi söylemeyeyim de şeyini. Onunla birlikte çekiyorum normalde her videomu. O bugün olmadığı için onunla çekemeyeceğim. Teyzesinde o. Yani o yüzden görüşemiyoruz. Bayağıdır, bir hafta oldu herhalde görüşemiyoruz. Bir iki hafta, evet. Görüşemiyoruz. İnşallah yarın gelir. Yok, yarın değil. Ne bileyim işte gelecek herhalde, bu pazar gelir. Atarız. Zaten okul başlıyor. Fazla oturamıyoruz. En fazla on bire kadar oturuyorum. Hani erken kalkıyorum ben. O yüzden sorun oluyor. Günde herhalde iki video gelir. İşimiz olmazsa belki üç video da atarız. Korku mapleri de atacağız. Korku mapleri atacağız. Skyblock atacağız. Hunger Games atacağız. Bunların hepsini teker teker atacağız. Evet arkadaşlar, şu an kaç dakika? Hmm, evet on iki dakika olmuş. Bir dakika. Baba. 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 Evet. Kağıtla kalem verir misin? Evet. on iki dakika olmuş. Ay, on iki dakika demişim. Daha dakika makka olmuş. <coughs> Şuraya yazalım da kaç dakika olmuş. Başlangıç. <coughs> Tamam. Devam ediyorum. Kusura bakmayın. Biraz hastayım. O yüzden sesim kötü gelebilir. Mikrofonsuz kullanıyorum. Allah izin verirse yakında mikrofon alacağım. Ee, Cumhuriyet bayramlarına özel Hunger Games'te e, Türk kıyafeti, yani Türk kıyafeti giyeceğiz. Arkadaşlarımızla toplanacağız. En fazla on on beş kişi olacağız herhalde. on beş YouTuber falan toplanırız. İşte onlarla birlikte bayramlara özel Türk kıyafetleri yapacağız. Onları giyeceğiz. Kendimiz yapacağız. Ee, ya ne, en azından gösteriş demeyelim de buna. Türk, yani Türk Cumhuriyet Bayramımız için öyle bir şey yapabiliriz. Yani Türk'üz, niye yapmayalım ki? <coughs> Kusura bakmayın. E, yani insan dalıyor birden. Oyunda çok bug, ay işte bug var. Yani. O yüzden size yansıyor mu bilmiyorum. Eğer yansırsa keserim zaten oralarını. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Aksilik oldu. İrem de oyuna katılacak mesaj attı bana. Siz şey yapmayın diye kesmek zorunda kaldım. Ama katılam katılmayacak. Yani şu an alamam onu oyuna. Ya başladım video. Olmaz şimdi. Allah Allah. Ah. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Tamam. otuz üç tane oldu. Yetmiyor. Ben bayağı kasıyorum normal kendi. Bir de Minecraft özledim arkadaşlar. Kaç şeydir oynamıyorum. yedi sekiz hafta oldu. Tabletim tamirdeydi. Ya, o yüzden oynayamadım. Sağ olsun arkadaşım İrem yere düşürdü. Ay İrem demişim ya. Uf, kendim değil de yandaki komşumuz yere düşürdü tableti. Ekranında çizikler oluştu. Onu yaptırmaya götürdüm. İşte bir de donuyordu. Şimdi donmuyor herhalde yani. Yok öyle bir şey. Oy. Arkadaşlar biliyorum Build Battle'da oynayacağız. Şimdi bugün ikinci videom gelecek. Build Battle olacak. İşte bir, yani herhalde Build Battle çekebilirim. E, Build Battle'da iyi değilim. Söyleyeyim yani şimdiden fazla iyi değilim. Zaten ben fazla büyük değilim. O yüzden on sekiz yaşında falan değilim. Biraz daha küçüğüm. Ya şimdi burada söylemeyeyim de yaşımı. Şimdi kaç yaşında video çekiyor falan dersiniz. Ben alta yazarım. Hani videonun şeyi olmaz arkadaşlar. Biraz abartanlar var bunu.
Allah Allah, tövbe. Neyse. Şunları bir craftlayalım genç. Ay ya hep şu gençler diyorum. Bana kızdılar o gün, beyler bayanlar niye demiyorsun, burada kızlar da var filan dediler. İşte ben de o yüzden <laughs> artık onları demeye çalışıyorum. Beyler bayanlar. Lan. Bir de arkadaşlar şu göz kırdım ya. Neyse bir dakika. Şuradan bile kırabiliyoruz bu artı işareti olduğunda. Anladınız mı? Şöyle geçiyorum. Şöyle geliyorum. Kırabiliyorum. Eğer normal yuvarlak işareti olsaydı ancak buradan ya da buradan kırabilirdiniz. Bence bu artı işareti de biraz sıkıyor ya. Hunger Games'te falan chestlere doğru tutman lazım. Adama vurman için ona şey tutman lazım. Bu artı işareti konusunda profesyonel değilim. Söyleyeyim mi? Minecraft'ta uzun zamandır oynuyorum. Ay. Aman kesmiyorum. Şuradan kum toplayalım. Ben bence ev yapayım. Şu kumları alalım. Yeah. Böyle İngilizce kelimeler söylediğimizde de kızanlar var. Biz Türk değil miyiz? Niye İngilizce kelimeler söylüyorsunuz filan. Yani ne İngilizce kelimeler de öğreniyoruz. Siz de dersinizde görüyorsunuzdur zaten. Yani ay hangi şeyi koydum Allah'ım. Bazen bazı arkadaşlar çok sinir oluyorum. Boş boş konuşuyorlar. Şu videonu niye atmıyorsun? Oyun oynamayı bilmiyorsun filan diyorlar. Çok saçma bence. Ne video atmamanın sebebi oyun oynamayı bilmemem mi? Şimdi ben bu e, mesela bu şeyin ne diyecektim? Minecraft e, Pocket Edition'ın prosuyum. Ana söyleyeyim, İrem'de ben de bu oyunun prosuyuz yani, lütfen laf edenleri söylerim. İstediğim kadar bütün modları biliyorum resmen. Sünger Bob modunu biliyorum. Araba modunu biliyorum. Ne bileyim. Başka başka modları biliyorum. İlla bunu şey yapmak için fazla profesyonel olmayanlar. Mesela benim arkadaşım hiç güzel oynayamıyor. Ben onunla dalga geçmiyorum.
Değilse çok erken yaşta
Ben proyum sen değilsin demiyorum.
ilk kontratı
İşte biraz düşünmeniz lazım. Bazı arkadaşlar bunu düşünemiyor. Şimdi hemen alırsınız, alınırsınız, biz düşünemiyor muyuz falan.
dördüncü kontratında
Bir dakika, kaç dakika olmuş?
bir futbolcu buna genelde hayır demez. Ee, eğer ülkesinde alamamışsa Burak almıştır muhakkak.
Bir dakika. yedi dakika olmuş.
Hakkı mıdır? Evet, hakkıdır.
yedi dakika.
Öbür taraftan
on dakikada bitireceğim.
var bunun. Bir de milli takımımız var.
Şu evi hemen bitirsem de önce.
yirmi Kasım Avrupa Şampiyonası'na gidecek. Orada da iddialı olmayı istiyoruz. E,
Kardeş ya aman almıyorum seni.
İster antrenör ekibimiz Fatih Hoca Şu anda da gol krallığı sıralamasına baktığımız zaman tek orada
Şimdi balta yapasım var da yapmayacağım. Boşuna gitmesin. Ben fazla harcamıyorum böyle.
Burak Yılmaz.
Gerektiğinde diamond'ımı hemen kıyafet yapayım demiyorum. Bazı şeyler montlarım için benim bana diamond çok gerekiyor.
Uzak
Mesela buraya bağlanıp buradan alabiliyorum ben.
performans sergisini yapacaktır. Ama orada ne kadar maç seviyede oynanacak onları bilemiyoruz.
Neyse ben bir önce yapayım şu evi. Çünkü dakika şey oluyor, kısıtlı.
Milli takımın performansına da yansıması olacaktır.
Kardeşim
E, hayırlı olsun eğer biterse, e, biterse hayırlı olsun. Hem Galatasaray'a hem Burak Yılmaz'a e, başarılar dileyeceğiz.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Yayınımıza verdiğiniz katkıdan dolayı. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Sonrasında Dakika Skor devam edecek.
hemen kapatalım bence.
Sığmaz, sığmaz, sığmaz. Tüh, görüyor musun? Gül gibi siteyi kaçırdık.
Vallahi burası ileride çok değerlenecek diyorlar. Tabii buradan ev almak tam bir yatırım yani. Çocuğun okuluna da yakın. Burada bir ev sahibi olmak akıl ya, akıl, akıl.
Oo, selam. Sinem teyze, Şevket amca, hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk oğlum.
Oo, hoş bulduk ya. Yavrum o vardır o arkandaki ne ya?
Oo arkadaşlar, Enderman abimiz orada.
Servisi buraya getiriyorlar.
Biz yandık.
Ben de
Yatak da yok. Oh.
Ankara uçağına biniyorum. Tam bizim evin üzerinden geçerken pıs diye salıyorum kendimi. Pıs diye açıyorum. Hem de kurs almadan öğrendim bunun hepsini.
Beni görürse.
Olay bu.
Bir dakika arkadaşlar.
Okula yakınmış. Ya bak değerlendirirsen Bilal.
Arkadaşlar bir video yani sonuna gelmek zorundayım videomun.
Değerlenecekmiş.
Ya diğer videoyu atacağım ben bugün. Merak etmeyin. Ben size söylüyorum şimdiden. Bay bay arkadaşlar.